MEMUR-SEN ve Eğitim Bir Sen'den Malatya'da depremden etkilenen vatandaşlara yardım kolisi dağıtıldı. MEMUR-SEN ve Eğitim Bir Sen Konfederasyonu Malatya'nın DOĞANŞEHİR ilçesinde depremden etkilenen vatandaşlara yardım kolisi dağıttı. Yardım faaliyetine MEMUR-SEN Elazığ İl Temsilcisi İbrahim Bahşi ve Eğitim Bir Sen Yönetim Kurulu üyeleri katıldı. Malatya Doğanşehir ilçesinin otuz iki kilometre dışındaki Gövdeli Mahallesi'nde yaşayan ihtiyaç sahibi ailelere yardım kolileri ulaştırıldı. Doğanşehir İlçe İ H H temsilcisi eşliğinde köy evlerini ziyaret eden sendika temsilcileri vatandaşların sorunlarını dinleyerek bayram öncesi destek olmaya çalıştı.
Burada mı?
MEMUR-SEN Elazığ İl Temsilcisi İbrahim Bahçe, bugün ülkemizin zor ve kritik dönemlerinde sağa sola bakmadan biz varız diyerek yardım faaliyetlerini yürüten MEMUR-SEN olarak depremden etkilenen kardeşlerimizin acılarını paylaşmak ve yaralarına merhem olmak için buradayız. Üyelerimizin de desteğiyle yaptırdığımız üç yüz gıda kolisini bir kamyonla getirip burada ihtiyaç sahibi ailelere dağıttık. Bu vesileyle vatandaşlarımızın hem Kadir Gecesi'ni hem de yaklaşan Ramazan Bayramı'nı kutluyorum dedi.